Hepinize günaydın. Bugün Alaşehir'e gidiyorum. Yanımda Şengül var.
Yine yeniden.
O da aynen yine beni terk etmiyor.
Ay bakayım bir tipime. Ay. İyi tamam. Gene süs köpeğine benzemişim <laughs> aynen.
<laughs> O Manisa'da inecek. Ben de Alaşehir'de ineceğim. O yüzden bir saat yolculuk kendi başıma yapacağım. O zaman trende görüşürüz. Çay içiyoruz. Ben ısmarladım. Öyle bir içimden geldi.
Öyle bir içinden öyle zengin bir kişilik.
<laughs>
Zebralı kek getirdim. Bakınız.
Aynen. Kekler de Şengül'den. Görüşürüz. Şimdi Şengül gitti ve ben burada tek başıma kaldım. Birazcık müzik dinleyeceğim. Telefonla. Hayatımı düzene sokuyorum. Vlogunu ayarlamaya çalışıyorum. Şu anda böyle bir kafedeyim ve Gizem'i bekliyorum. Kahvemi içtim ama aslında çok güzeldi. Onun bir fotoğrafını paylaşayım. Şöyle bir yer. Gizem, nerede kaldın? Şu an yalnız başımayım. Koskoca Manisa'da. Kahvemi de bitirdim ama şu an boş boş oturuyorum yani. Gizem'in gelmesini bekliyorum. Şu an mekanın sahipleri muhtemelen diyor ki bu kız niye hala burada? Sonunda buluştuk Gizem'le. Sonunda buluştuk. Sonunda geldi. Yani telif hakkı yiyeceğim arkadaki şarkı yüzünden. Neyse. Yemek yiyeceğiz mi? Nerede yiyeceğiz?
Nerede yiyelim? Hep bu açık mı olacak?
Böyle bir yere geldik.
Senin bu enerjine ihtiyacım vardı. Ben de burada emekli hayatı yaşıyordum çünkü.
<laughs> Hamburger yiyelim.
Da sakın soğutmayalım.
Şöyle yemek geldi. Gizem dedi ki böyle çok büyük bir şey bekleme ama bakar mısınız şunun güzelliğine?
Çok büyük bir şey geldi.
Aynen, çok büyük bir şey ve çok güzel. Bu sos ne acaba? Bu arada diyetime karışmayın. Çünkü tatildeyim. Biz şey gördük burada. Gençlik Sanat Merkezi varmış. Bakalım neler var.
Sevgi yolu.
İzmir'de de var Sevgi Yolu.
Her yerde var. Şarköy'de de vardı geçen sene gittiğim.
Burası Sevgi Yolu. Alaşehir. Ok, bye. <laughs> Az önce bir tane kadın dilencilik yapıyordu ve dedi ki kuşlarıma yem alacağım, bana para verir misin lütfen Allah rızası için. Ben dedim ki abla ben de üniversite okuyorum ya, bana da para lazım, bana verir, sen bana ver lütfen dedim. Sonra kadın arkasını döndü gitti. Hani duymazdan geldi. Hani şey, normalde benim ona yapmam gereken şeyi o bana yaptı.
Kamerama saldırma ha. Bak kamerama saldıracak gibi duruyor. <laughs> Gizem beni buraya getirdi.
Kilise.
Kiliseye. Birlikte namaz kılacağız burada.
Arka yanı cami zaten.
<laughs> Aa, Yıldırım Beyazıt. Şöyle. Yalnız hani cami var, kilise var. Biz kiliseye gidiyoruz.
Giremiyoruz ama. Daha önce girmiştim ben buraya ama bak buna.
Aa, şurada fotoğraf çekilecektim aslında. Ama olsun. Akşam yürüyüşü yapmış bulunduk.
2 trilyon 300 milyar liraya paha biçildi. İhalesi yapıldı. Yanlış oldu, tekrar yapıldı. Yine aynı statüsünde olmadı. Olmadığı gibi şimdi tekrar restore ettiler. 3 trilyon.
Çok.
Adam gerçekten kafayı yemiş.
Evet, akıl hastanesi falan dedi, bir şeyler dedi.
<laughs> Evet. Zaten sonu oydu yani belli de.
Ya şey, kitap mı satıyordu adam?
Hayır. El yapımı bir şeyler vardı.
Ama şirin bir adamdı. Çok iyi niyetliydi.
Ha. Ama ilk hareketinden belliydi. Beni çekme diye ayağa kalktı ya. Ben seni çekmiyorum ki. <laughs> Ay.
Arkadaşlar az önce...
Ben Allah'ım falan. Ben konuyu anlamadım. Nereden girdi, nereden çıktı anlamadım.
Evet, ben de hiçbir şey anlamadım.
Konu daha nereye gidecek diye bekledim. <laughs> Artık hani özellikle otogara gidiyoruz biz dedim. <laughs> Otobüs saati. Başka bahane bulamadım.
Adamın... Ben de diyecektim var. Ben de Levent'e tam mesaj atacaktım. Levent beni arasana bir hani. Nerede kalıyorsun? <laughs> Bir tane adam vardı. İlk başta dedi ki şey böyle etrafı çekiyoruz. Güzel manzaralar falan var.
Tarihi bir yer var, bir bina.
Aynen.
Binanın içerisinde ne olduğunu merak ediyorduk. Onu sorduk.
<laughs> Sordum.
<laughs> Sormaz olaydık. Yıldırım Beyazıt'tan girdi, Atatürk'ten çıktı.
Halk Partisi, akıl hastanesi, cenaze, Allah.
Sonra işte yalnız Atatürk imzalı kravat ve Atatürk imzalı şapka takıyordu.
Ya evet.
O çok güzeldi.
Evet.
Kesinlikle ona bir lafım yok. Böyle hani insanlarla sohbet etmeyi de çok severim. Ama bu adamın akli dengesi yerinde değildi.
Evet.
Kesinlikle değildi.
Elinde bir tane mısır vardı. Bir de ağzının kenarında mısır kalmıştı. Yazık, onu da fark etmemiş. Ama yani fark edersen kocaman bir mısır tanesi vardı ağzının yanında.
Ya konuşmaktan kendini kaptırdı ki.
Nasıl kaptırdı ama böyle böyle gözlerini aça aça konuşuyordu bir de.
Gidelim dedikçe adam konuşmaya birden hararetli hararetli konuşmaya başladı.
Aynen. Çok şaşırdım ben de. Sonra
Bugün gördüğün kaçıncı değişik insan? <laughs>
yani
Bayağı renkliymiş buralar. <laughs>
evet, güzelmiş Alaşehir ya. Ya adam şey dedi işte, akıl hastanesi raporu çıkardılar, ondan sonra bana koronasın dediler dedi.
Ben bu kadar tanımamışım.
<laughs> Ben orayı anlamadım. Ne alaka?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ben harbiden.
Avukat korona çıktı dedi. Sonra başka bir şey dedi.
Buradan dedi polis geçti, ben de şikayetçi oldum dedi.
Şey dedi.
<laughs>
<laughs> Ben kameralara konuştum dedi.
Ne? Ablasından mı şikayetçi olmuş? Miras davası.
Bilmiyorum.
Bir şey anlattı, hiçbir şey anlamadım.
Ben hiçbir şey anlamadım aynen. Baştan sona hiçbir şey anlamadım.
Yani ne dinledik biz? Biz ne yaşadık? <laughs> Cidden biz ne yaşadık?
Bir de yani bir 10 dakika falan rahat ayakta durmuşuzdur. Uzaktan hani beni çekmeyin beni. <laughs> Hani uzak mesafede ne diyelim, bak buradan şu beyaz arabanın da arkasını düşünün hani. O derece uzak.
Da, tabii bayağı mesafe vardı.
Aynen oradan bize bağırdı. Beni çekmeyin ha. <laughs> Komik ama güzel.
Yani hayat ona güzel <laughs> diyelim.
Aynen. <laughs> Ya ama asla susturamıyorsun ya.
Evet.
Böyle bir nefes alma noktası yoktu.
Konudan konuya atlıyor.
Evet.
Yani biz nereden girdik, nereden çıktık bilmiyorum.
Galiba aşırı mantıklı konuşuyor, o yüzden anlamadık. Hani <laughs> ben de.
Ben bir an zekamdan şüphe ettim. <laughs> Bir an acaba bende bir sorun mu var? Ben anlayamıyorum çünkü hani bir şeyler anlatıyor ama ben hiçbir şey anlamıyorum.
Aynen.
Bende bir sorun mu var dedim.
Biz kafa sallıyoruz.
<laughs>
<laughs> Zaten yorum yapacak zaman da vermedi bize anlattığı için.
Tabii.
Oradan yırttık yani, hani durup bir cevap bekleseydi bizden biz hiçbir cevap veremezdik yani, öyle değil mi falan deseydi hani. Neyse, komik bir deneyimdi ya. Şimdi anlattığımızda siz de bir şey anlamadınız. İşte bunun gibi bir şey yani, biz de anlamadık.
Biz de anlamadık. <laughs>
Arkadaşlar koronanın ilacı bulunmuş ya, kimse söylemedi. Arkadaşlar şimdi biz buraya sadece şu AVM'yi göstermek için geldik. <laughs> Sadece AVM göstermeye geldik. Şimdi AVM gibi AVM görün.
İçinde mağaza olmayan AVM.
Hı.
Şey.
Evet. HES kodu gerekli mi? <laughs> Giriş içeride 3 saatten fazla kalmak yasaktır.
Koduyla. Ama bir şey diyeceğim. Gel ya, kimse yok.
Buradan girilmiyor mu? Huhu.
Bir tek hobim.
Aa, ironik, burası güzele benziyor. Bak burası için gelinir. Şimdi bunlar da diyecek çekme çekme bizi falan.
Burayı ben sana dışarıdan da gösteririm. Fabrikayı hatta gösteririm sana, bizim fabrikayı.
Aa, sizin fabrika da mı buraya yakın?
Sayın.
Çocuk oyun salonu varmış.
Hadi
<laughs> Merdivenler çalışmıyor. Ya da otomatik çalışıyor. Oha, çok denemek istedim.
Evet, geleceğiniz elinizde.
Ama otomatik çıkıyor zaten. Çalışmaya başladı. Çıkın.
Ya buradan
<laughs> Alt kat bu kadar. Bir de üst kata bakalım. Burada yemek yeri var ama buralar da açık değil.
hepsi kapalı. Evet.
Neden?
Öyle. Kullanılmıyor.
<laughs> Cinemagic.
Böyle de bir terası var. Evet, AVM turu tamamdır. Woo! Teras güzel görünüyor ama kamera da güzel gözüküyor. Hani realde bu kadar güzel gözükmüyor.
Evet.
Garip. Tamam. <laughs>